Merhaba, ben Berivan Okka.
Ben Halil Okka.
İki Okka olarak karşınızdayım. Usta, görmüş olduğum bu arazide çalışmayı yapacağız. Biz bu tarafa evi konumlandırmayı düşünüyoruz. Görüyorsun şu anda da arazide bayağı bir eğim var. Hem bu eğimi azaltmak hem de yol biraz aşağıda kalıyor açıkçası. Yani bayağı bir kot farkı var. Bu kot farkını da biraz daha azaltmak için ön taraflara bir istinat çalışması düşünüyoruz ama yani ne dersin? Sence böyle bir çalışma olur mu?
Berivan Hanım, istediğiniz şeyler tabii ki de yapılabilir. Öncelikle birkaç şeyi netleştirmemiz lazım. Sizin bu yoldan ne kadar yüksekliğe çıkacağımız o duvar yükseklikleri belli mi?
Belirlemedik.
Peki duvarların nerelerde olacağı belli mi? Yani nereden başlayacak, nereden bitecek, bu ölçüleri alsak şimdi.
Yani alabiliriz.
Siz araziyi düzeltmek istiyorsanız önde bayağı kot farkı var. Öndeki duvar yaklaşık 5-6 metreyi bulacak gibi duruyor.
Öyle mi?
Orada bir merdiven ihtiyacınız da olacak anladığım kadarıyla. Şimdi bu duvarları bahçe duvarı olarak da devam ettirmek istiyor musunuz? Yani bir kısım tek yüz olacak, bir kısım da çift yüz duvar olacak galiba.
Bu çift yüz tek yüzü hiç ilk defa duyuyorum.
Kullanacağınız taş malzemesi ne olacak ona karar verdiğiniz rengi, dokusu, öyle bir şey var mı aklınızda? Bu malzemeyi buraya getirdiğimizde harç karacak bir alana ihtiyacımız olacak. Bunu arazinin içinde mi yapalım yoksa başka bir yerde yapabileceğimiz bir yer var mı? Yolun üstünde çalışabilir miyiz? Anladım. Yani siz o zaman şu anda daha çok karar verme aşamasındasınız. Bu konuları biraz daha netleştirip ondan sonra tekrar konuşalım isterseniz.
Az önceki canlandırmada da gördünüz. Ustanın sorduğu sorulara yeteri kadar cevap veremiyorsanız, hatta üstüne üstlük hiç soru soramıyorsanız demek ki bu işte bir terslik var demektir. Bir tekrar deneyelim. Bu elimde görmüş olduğun render'a göre bu sahadaki istinat ve taş duvarı çalışmalarını yapacağız. Buradaki gördüğün gibi ölçüler, metrajlar, uzunluklar, yani kısacası her şey belli. Biz de buraya sadık kalacağız. Gördüğün gibi burada bizim herhangi bir bahçe duvarı vesaire detayımız yok. Yani hepsi istinat olacağı için de tek yüz bir çalışma yapabiliriz. Bunun dışında da benim sana şimdi sormak istediğim birkaç farklı soru var. Bunlara da cevap verebilirsen sevinirim. Bu bölgeden hangi ocaktan taş alıp çalıştın? Bir de bak burada render'da gördüğün gibi bazı yerlerde 3 metre, bazı yerlerde 6 metreye varan duvar yüksekliklerimiz var. Bu yüksekliklerde çalışmaların oldu mu? Bizde kullanacağım bu taşı kullanıp yaptığım bu yüksekliklerde 5-10 yıllık duvarlar var mı? Yani bunlardan da müsait olanlar varsa gidip sahada ziyaret edebilir miyiz acaba? Yapacağımız taş duvarın ilk temel genişliği kaç santim olacak? Yine derinliğini ne kadar yapmayı planlıyorsun? Bunun haricinde bunları yaparken ne kadarlık bir eğimle ilerlemeyi düşünüyorsun? Yapacağımız bu istinat duvarının bazıları oldukça uzun. Bunlarda ortalama ne kadar metrede bir barbakan kullanmayı düşünüyorsun ve bunların yoğunluğu ne kadar olacak? Harç ve çimento oranını neye göre belirliyorsunuz? Bir de bu harcı nerede yapacaksınız? Yani bunun için özel bir makine falan mı kullanacaksınız yoksa başka şekillerde mi harcı yapmayı planlıyorsunuz?
Burada bizim hafriyat işlerimiz olacak. Bunun için kamyon, yine kepçeyle ilgili çalışmalar da olacak. Bunları siz kendi araçlarınızla mı halledeceksiniz yoksa dışarıdan mı kiralayacaksınız? Yine ayrıca bu harfiyat için de bize ayrı bir fiyat verme şansınız var mı? Biz ona göre bir değerlendirelim bunu. Burada çalışacağınız arkadaşlar ilk defa bizim sahada çalışacağınız kişiler mi olacak yoksa daha önceden çalışmasını bildiğiniz deneyimli arkadaşları mı getireceksiniz? Siz bunu arkadaşlarla beraber burada çalışacak mısınız yoksa sadece kontrol mü edeceksiniz? Bu metrekare ve metretül hesaplama durumu var. Bunları nasıl hesaplıyorsunuz? Bunlara göre bize bir fiyat vermeniz mümkün mü? Bunların haricinde bir de hem malzemeli hem malzemesiz bana bir fiyat verebilirseniz bunları ben kıyaslama açısından bilmek istiyorum. Son bir sorum daha olacak. Biz buradaki istinat duvarlarımızda böyle daha doğal görünümlü bir yapıda görünmesini istiyoruz. Bununla ilgili böyle gizli derz, kabartma derz gibi yapılar var. Ya da sizin yaptığınız başka örnekler varsa bunları gidip yerinde görmemiz mümkün mü? Siz de fark etmişsinizdir. Soruları biz sormaya başladığımızda konuyu biraz daha aslında hakim olmaya başladık. Siz de bulunduğunuz bölgede birden fazla ustaya bu ve benzeri soruları sorarak kendi yol haritanızı belirleyecek şekilde konuyu derinleştirebilirsiniz. Biz burada sadece istinatla ilgili detayları paylaştık. Tabii ki de farklı duvar tipleri var. Eğer siz farklı bir duvar tipiyle ilerleyecekseniz bununla ilgili de lütfen farklı kaynaklardan yine bu ölçeklerde bilgi edinmeye çalışın. Videonun devamında bizim kendi istinat duvarımızı inşa ederkenki sürecimizi ve burada edindiğimiz deneyimleri Halil sizlerle paylaşıyor olacak.
Öncelikle projeye neden istinat duvarları ile başladığımızı kısaca açıklamak istiyoruz. Bizim arazimizde bir eğim var ve yola cephesi olan bölümde yolla arazi arasında bir kot farkı oluşmuş durumda ve buraya her türlü bir taş duvar yapılması gerekiyordu. Yine temel kazısı sırasında da bizim ciddi anlamda bir harfiyatımız çıkacak. Bu harfiyat toprağını sahadan uzaklaştırmak yerine bu duvarın arkasında dolgu toprak olarak kullanıp hem eğimi azaltmak hem de harfiyatla uğraşmamak için bunu öncelik haline getirdik. Yine bir önceki videoda bahsettiğim üzere sahada gelen malzemeleri yine trafiği yönetebilmek için bir alana ihtiyacınız var. Yine arazinin eğiminden dolayı bu çok mümkün olmadığı için arazinin önündeki garaj olarak planladığımız bölümü ilk başta yapıp bu alanı inşaat sürecince etkili bir şekilde kullanmayı hedefledik. Bizim yapacağımız taş duvarların asıl görevi istinat oluşturmak. Dolayısıyla siz arazinizde eğer bir istinat duvarı planlıyorsanız bu ister taş olsun, ister betonarme olsun fark etmiyor. Bunların mutlaka bir statik hesabının yapılmış ve inşaat ruhsatının alınmış olması gerekiyor. Hatta bahçe duvarı için de bu şart geçerli. Bahçe duvarınızın yüksekliği 1 metreyi geçiyorsa yine onun için de hesapları ve inşaat ruhsatını alıyor olmanız gerekiyor. Şimdi köy yerlerinde buna dikkat edilmediğini görüyoruz. Hatta bizim konuştuğumuz ustaların da çoğu buna gerek olmadığını söyledi. Ama siz bu duvarlara ciddi anlamda yük bindireceğiniz için bunun hesabının, kitabının yapılmasını biz önemsiyoruz. Ve kendi ev projemizin içerisine bu istinatları da dahil ederek Hem statik hesaplarını hem de ruhsata kapsamında bu projeyi gerçekleştirdik. Şöyle bir detay var, onu da belirtmek istiyorum. Taş duvar için statik hesabı o kadar kolay değil. Mesela betonarme bir istinat planlıyorsanız burada kullanacağınız donatı, beton sınıfı, yine perde betonun pabuçları sizin ne kadar yük taşıyabileceğinizle ilgili hesapları yapmanızda size yol gösteriyor. Ancak taş için böyle bir durum söz konusu değil. Öncelikle kullanacağınız taş bir kere normalde kırma testine tabi tutularak ne kadar dayanıklı olduğunun hesaplanması gerekiyor. Ama genelde böyle bir hesap olmuyor. Çünkü taş ocaklarında standart değil bu. Her ocaktan farklı taş çıkıyor ya da sizin kullanacağınız taşın o anki hangi damara denk geldiği ile ilgili bir sürü değişken durum söz konusu. Dolayısıyla istinat duvarlarında taş kullanıyorsanız şöyle bir hesap yapılıyor. Ortalama bir taşın ağırlığı alınıyor ve bu taşlar kendi ağırlığıyla arkasındaki duvarı tutacak şekilde bir hesap yapılıyor. Bizde de buna benzer bir hesap yapıldı ve sadece yıkılma açısı, devrilme açısı gibi detaylarla birlikte bir proje hazırlandı ve ona göre bir statik projemizi tamamladık. Taş duvar konusundaki en önemli nokta taş seçimi. Seçmiş olduğunuz taşın niteliği sizin duvarınızın ne kadar dayanıklı olacağı ya da ne kadar uzun ömürlü olacağını belirleyen ana etmen. Dolayısıyla biz de kendi projemiz üzerinde bu araştırmayı yaparken bazı tecrübeler edindik. Bunları da sizinle paylaşmak istiyoruz. Bizim araziye yakın 10 kilometre uzaklıkta bir taş ocağı mevcuttu. Bizim ilk hedefimiz buradan taşları satın alıp duvar imalatını tamamlamaktı. Ön araştırma yaptığımızda bu ocağın taşlarının istinat duvarı için yeterli olmadığını fark ettik. Özellikle köy içerisinde yapılmış 5-10 yıllık duvarlara baktığımızda duvar yüzeylerinde tozlaşma, tuzlanma ya da yumuşama dediğimiz durumla karşılaştık. Bu yaz, kış, sıcaklık farkı ve yağmurdan dolayı oluşan bir durum. Özellikle istinat duvarlarında çok fazla yük bindiğinden dolayı taşlarda bu tarz yumuşamalar duvarın patlamasına neden oluyor ve yıkılmaya sebep oluyor. Dolayısıyla sizin projenize uygun taşı bulmanız gerekiyor. Şimdi bu taş yeterince sert olmadığı için sorunluydu. Ancak bunun tam tersi durumlar da sizin için dezavantaj yaratabiliyor. Yine araştırmalarımız sırasında çok sert taş yapısına sahip bir ocak bulmuştuk. Ancak buradaki taşı da ustalar kullanmak istemedi. Çünkü ocaktaki taş çok sert olduğu için kırım makineleri bu taşları büyük olarak parçalayıp size teslim ediyor. Dolayısıyla sahada sizin bu taşları kırmanız, işlemeniz, şekil vermeniz çok zor olduğu için ustalar da bu taşla çalışmak istemiyor. Yine mesela Kandıra tarafında bir taş ocağı bulmuştuk. Buradaki taşlar şekillendirilmesi kolay, dayanımı da yüksekti. Ancak daha çok taş evlerde kullanıldığı için fiyatı pahalıydı. Dolayısıyla projenin niteliğine göre taş seçimi yapmanız gerekiyor. Taş ev için farklı, istinat duvarı için farklı, bahçe duvarı için farklı taş bulmanız gerekiyor.
Bu detayları siz de dikkat edersiniz. Şöyle bir durum da var. Taş ocağından sürekli aynı kalitede taş çıkmıyor. Farklı damar yapılarında farklı kalitede taşlar üretilebiliyor. Bunlar genelde ocaklarda ayrılsa da bazen gözden kaçan durumlar oluşabilir. O yüzden sizin sahanıza gelen ilk iki nakliyeye bakarak oradaki taş kalitesini ustalarla birlikte değerlendirip devam edip etmeyeceğinize de karar vermeniz gerekebilir. Bunu da aklınızda bulundurun. Taş seçimi konusunda verebileceğim en önemli ipucu, taş ocağının beton santrallerine taş verip vermediğini sorun. Bunun cevabı evetse muhtemelen taş yeterince sert ve dayanıklı bir yapıya sahiptir. Çünkü beton santralleri beton kalitesini sürekli laboratuvarda test ettikleri için bu sizin için önemli bir dayanak noktası oluşturabilir. Taş duvar konusunda ikinci önemli konu ise ekibin doğru seçilmesi. Duvar işi doğası gereği biraz ağır bir iş. Dolayısıyla buradaki ekipler böyle yıllarca bu işi yapmakta zorlanabiliyorlar. O yüzden de çalışacağınız ekipte tecrübesiz insanların olmamasına dikkat edin. Çünkü duvarda genelde çimento oranı olsun, bu taşların birbirine bağlanması olsun, temel, eğim gibi bazı detayları aslında standart bir oranı yok maalesef. Dolayısıyla ustanın tecrübesine, onun göz kararına kalıyor işler. Yine sizin sahada kontrol edebileceğiniz birkaç tane püf nokta vermek gerekirse, yine standartları olmasa da bizim kendi araştırmalarımızla edindiğimiz bilgiler bunlar. Bir kere istinat duvarı planlıyorsanız bu istinat duvarı kendi ağırlığıyla arkasındaki yükü taşıyor. Dolayısıyla sizin yapacağınız duvarın temelinin çok iyi olması lazım. Kesinlikle bu taş duvarların temellerinde en alt sırada harç koymuyorsunuz. Çünkü betonun üzerine yapılan duvarlar üzerine yük bindiğinde bu betonun üzerinde kayma durumları söz konusu olabiliyor. O yüzden ilk sırada harç olmamalı ve duvar yüksekliğiniz neyse bunun minimum %60'ı civarında bir genişlikle başlamanız gerekiyor. Mesela 3 metrelik bir duvar yapacaksanız bu duvarın en son katmanı neredeyse 50 santimde bitiyor. Ama sizin temelinizin 2.50, 2.40'larda olması lazım. Böyle giderek daralan bir duvar yapınız olması gerekiyor. Aslında bunu barajlardan da görebilirsiniz bu formu. Yine bu duvarları yukarı doğru çıkarken belli bir açıyla yatırmanız gerekiyor. Buradaki oran da %5 civarında. Mesela 3 metrelik bir duvar yapıyorsanız duvarınızın temeli ile en üst noktası arasında 15 santimlik bir yatıklık olması gerekiyor. 3 ya da 4 metreden daha uzun bir duvar yapacaksanız bunu kademelendirmeye çalışın. Örnek vermek gerekirse biz kendi projemizde 6 metrelik bir bölümümüz vardı. Burada tek parça 6 metre duvar yapmak yerine 3 metre bir duvar yapıp ondan 2,5 metre geriye çekip tekrar bir 3 metrelik duvar yaptık. Böylece duvarları kendi içlerinde farklı çalıştırarak belirli bir yükseklikte tutmaya başarmış olduk.
Sizin de alanınız müsaitse böyle tek parça duvar yapmak yerine böyle kademeli geriye çekerek basamak şeklinde ilerleyen bir duvar yöntemi izleyebilirsiniz. Bir diğer konu ise bu duvarların arkasında toprak olduğu için ve bu topraktan süzülen suların orada birikmesi söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla bunları tahliye etmeniz gerekiyor. Aslında drenaj sistemi kurmanız gerekiyor. Bunun için de duvarların içerisine belirli aralıklarla büyük, geniş çaplı borular bırakılıyor. Buradan biriken suların akması için bunlara da barbakan deniyor. Sizin belirli sıklıklarda bu barbakanları koydurmanız lazım. Yine burada sizin toprak yapınız çok önemli. Toprak su tutuyorsa, suyu çok rahat süzüyorsa bu oranlar değişebilir. Bunun da bir standartı yok. Yine taş duvarı örürken oraya koyulan harcın da belli bir miktarı yok ama olabildiğince taş duvarın içerisinde boşluk kalmaması en önemli konulardan birisi. Taşların birbirlerinin üzerine bastığı, birbirlerini kilitlediği ve aralarında bol miktarda harcın olduğu ve kesinlikle boşlukların oluşmadığı bir yapıyı takip edebilirseniz duvarınızın sağlamlığı gayet iyi olacaktır. Şimdi günümüzde şöyle bir detay var. Ondan da kısaca bahsetmekte fayda görüyorum. Bu iş ağır bir iş olduğu için sürecin tamamında artık iş makinesi kullanılıyor. Ve taşların duvarın üzerine çıkarılması, harcın karılması, harcın bu taşların üzerine serpilmesini makinayla yapıyorlar. Dolayısıyla bu sırada bazı şeyler gözden kaçabiliyor. Mesela bizim gördüğümüz şöyle detaylar oldu. Genelde bu sahada bir çukur açılıyor ve o çukurun içerisine kum, su, çimentoyu atıp kepçenin kovasıyla harcı karıyorlar. Ve bu sırada da aslında o açılmış olan çukurdan sürekli bu harcın içerisine toprak giriyor. Eğer o toprak miktarının yoğun olduğu bir noktaya siz denk gelirseniz oraya koyduğunuz aslında çimentonun yani harcın hiçbir değeri kalmamış oluyor. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekiyor. Ya da burada şöyle birkaç önlem alabilirsiniz. Biz böyle yaptık mesela. İlk başta çukuru açıyorsunuz ve bunun içerisine bir harç kararak bu çukurun etrafını güzelce sıvıyorsunuz ve bir iki gün kurumasını bekliyorsunuz. Ondan sonra bunun içerisinde harçları karıştırmaya çalışırsanız çok fazla toprak girmesini engellemiş olursunuz. Ya da daha garantisi aslında harç karma makinesiyle bunları yapmak daha doğru. Siz bunlara da olabildiğince dikkat edebilirsiniz ya da ustaların bu yöntemlerin hangisini tercih ettiğini önceden sorarak bu konuda bir seçim yapabilirsiniz. Yine kaliteyi artırmak için yapabileceğiniz detaylardan birisi de duvarın belirli aralıklarla sulanması. Bildiğiniz gibi burada yine çimento kullanıldığı için kimyasal olarak bir ısınma söz konusu oluyor ve burayı soğutmanız gerekiyor. Buradaki aradaki çimentonun çatlamaması, yine derzlerin çatlamaması için duvarlara belirli aralıklarla günde bir iki kere sularsanız çok faydalı olacaktır. Özellikle ilk 7 gün çok önemli. Bunun dışında sahada sizin işlerinizi kolaylaştırabilecek birkaç tane daha tüyo vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi su konusu. Şimdi harç kararken çok miktarda kum ve çimento kullanıldığı için, çünkü karma işlemi kepçenin kovasıyla yapıldığı için anlık olarak çok miktarda suya ihtiyacınız oluyor.
Dolayısıyla bunu bir çeşme suyuyla falan yapmak mümkün değil. O yüzden bir depo gibi bir şey bulundurursanız ve bu deponun içerisini taş duvar işi devam ederken doldurup harç sırasında hızlı bir şekilde bu suyu orada kullanarak bir fark yaratabilirsiniz. Yine bir diğer konu, sahaya getireceğiniz taşların nakliyesini çok iyi planlayın. Bazen ocaklarda yoğunluk olabiliyor. O yoğunluktan dolayı siz o gün mesela sadece 2 kamyon taş alabiliyorsunuz. Dolayısıyla ekip oraya geliyor, kepçe her şey sahada. Ancak 2 kamyon taş geldiği için o günkü işler yavaş ilerliyor. Önden ve taş alabiliyorsanız, yani taş yıkabileceğiniz yerler varsa sahada, önden önden taşları getirmekte fayda var. Bu nakliye konusunda yine kamyonların tonajlarına dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Çünkü normal standartların üzerinde yüklemeler yapıyorlar. Bu hem trafik cezası hem de yolların bozulması, işte komşuların yollarının zarar görmesi gibi şeylere sebep olabilir. Dikkat edebileceğiniz konulardan biri de çalışacağınız ekibin kepçe gibi, kamyon gibi malzemeleri kiralık mı ya da kendine mi ait olduğu. Bu aslında sahada ciddi anlamda fark yaratabiliyor. Çünkü kiralık araçla çalışan kişiler her gün o performansı yakalayamayabiliyor. Ertesi gün o alet boş olmayabiliyor. Dolayısıyla işler daha uzuyor. Ya da kiralık aracı istedikleri gibi rahat kullanamadıkları için kendileri daha az mesela harç karmak, bu tarz riskler almaya başlıyorlar. Dolayısıyla makinenin kendinde olan bir ekibin daha rahat ettireceğini söyleyebilirim. Hatta aynı şey taşları taşıyan kamyonlar da kendilerinin olursa, ocaktan kendileri taş alırsa süreç daha hızlı ve daha verimli oluyor. Biz bunu sahada gözlemledik. Özellikle bizim bütün işlerimizi, yani harfiyatı, taş duvarı, taş duvarla ilgili malzemelerin çekilmesi, kepçe gibi her şeyi kendine ait olan bir ekiple çalıştığımız için biz bu süreçte biraz daha rahat ettiğimizi söyleyebilirim. Altın bir öneri istiyorsanız o da mutlaka ip çekmesini bilin. Bu taş duvar işinde en kolay yapabileceğiniz iş ama inşaat süreci boyunca bu ip çekme konusunu o kadar çok sizin işinizi rahatlatacak ki taş duvarda da kendi daha inşaatınız başlamadan önce nerede taş duvarların başlayacağı, nerede biteceği bunları ip çekerek belirleyin ve bahsettiğim eğimler, temellerin genişlikleri, bunlarla ilgili mutlaka ip çekmeyi öğrenin. Bu ip konusu birazcık sizin profesyonelleşmeniz ve konuyu takip etmenizde yardımcı olacak bir araç. Son olarak da size taş duvardaki hak ediş hesabının nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Biz kendi projemizi planlamasını yaparken az çok metrajlarımızı çıkarmıştık ve buna göre de bir bütçe oluşturmuştuk. Ancak bu bahsettiğimiz temellerin geniş açılması, toprak altına temelin kalması gibi durumlardan dolayı bizim bütçemiz biraz şaştı. Bunun da sebebi çok basit. Biz normalde 3 metrelik duvar planlıyorduk ama o duvar aslında toprak altında birlikte 3,5 metreleri geçiyordu. Dolayısıyla orada metrekare değil de metreküp hesabına giriyorsunuz. Bunun da kuralı şu.
50 santimden daha kalın bir duvar yapıyorsanız orada artık metrekare değil metreküp devreye giriyor. Ve metreküpte de şu bilgiyi göz önünde bulundurarak hesap yapabilirsiniz. Normal bir duvarın üzerine %70 koymanız gerekiyor. Yani biz mesela 3 metrelik bir duvar yaptık. Bunun 1 metre genişliği olduğunu düşünürseniz 3 çarpı 1'den normalde 3 metrekare gibi bir duvar alanınız oluyor. Ancak bunu metreküpe döndüğünüz zaman temeliniz 2,5, işte temel altındaki, toprak altındaki temelinizi de göz önünde bulundurduğunuzda 3 metre yüksekliğinde bir duvar görüyorsunuz ama aslında o 5 metreküplük bir yer kaplıyor. Dolayısıyla hesaplarınızı buna göre yaparsanız siz de daha rahat edersiniz. Ek olarak yaptığımız bir hatadan da bahsetmek istiyorum. Bizim normal planlarımızda araziye giriş için kullanacağımız merdiven ve rampa bölümünü en sona bırakıp burayı en azından inşaat süresince şantiye yolu olarak kullanmayı planlamıştık. Ancak ekranda gördüğünüz seviyeye geldiğimizde fark ettik ki buradaki yol özellikle mikser gibi daha büyük araçların inip çıkması ve manevra yapması için yeterli olmayacaktı. Dolayısıyla bizi çok zorlayacağı için bu yol planını değiştirmek durumunda kaldık. Bunun sonucunda da duvarımızın bir bölümü eksik kaldı. Bunu sona bıraktık. Yine buradaki merdiven detayı ve şeyler çok net olmadığı için burası da sona kaldı. Aslında iyi başladığımız bu planlama bizi bu işi iki kere yapmamıza sebep oldu. Hem maddi hem manevi olarak bizi biraz yorduğunu söyleyebilirim. Artık bütün inşaat süreci bittikten sonra peyzaj düzenlemesinden önce bu eksik duvarları da tamamlamaya çalışacağız.
Buraya kadar istinat ve taş duvarı ile ilgili bildiğimiz bilgileri ve yine edindiğimiz deneyimleri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Bizim sahada bu arada biraz daha taş duvarı işimiz var. İlerleyen aşamada bunları da sizlerle yine paylaşıyor olacağız. Ancak biz şu ana kadar ne kadarlık bir bütçe harcadık biz bu işe? Bununla ilgili maliyet tablosunu da sizlerle şu anda ekranda paylaşıyoruz. Buradan daha detaylı görebilirsiniz. Bir sonraki videoda evin temel kazısıyla ilgili çalışmalara başlayacağız ve bunları detaylandıracağız. Bizi takipte kalın, hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.